Gidince araba çok daha rahat kayıyor, hissediyorsun onu.
<laughs> Herkese merhabalar. Bugün sürücü direksiyon sınavı var.
Bugün direksiyon sınavım var.
<laughs> Hem Gamze'nin var, hem Emre'nin var.
Heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyız.
<laughs>
O kadar heyecan yapmayın ya. Gece ikisi de uyuyamamış. Ne alt tarafı kullanacaksın sanki yani.
Sabaha kadar araba kullandım ben, size diyorsunuz. <laughs> Ne heyecanlı canım.
Sürekli kafada parkur dönüyor yani. <laughs>
<laughs> Hiç heyecan falan yok.
Hemen şu şimdi az kaldı.
Alt tarafı uyuyamadım.
on beş yirmi dakika kaldı. Biz de geldik oturduk. Hemen şu karşıyı da göstereyim. Karşı taraf e, park yerine girişi. Hani burada trafik olmuyor diyordun da aşkım, bak şurayı görüyor musun arabaları?
Evet aşkım ya.
Herkes parkur tamamlamış gelmiş. Muhtemelen şu anda. Onun için bir şey var.
Bir şey değil mi? Şu kuyruğa girmemek için acaba biraz daha böyle daha mı ağırdan alsak, daha mı hızlı gitsek <laughs> nasıl olsa?
Hı.
Gel gel, heyecan yapma, bir şey yok oralarda.
Ha?
<laughs>
Saat kaç oldu? Gidelim mi oraya?
yirmi iki dedi.
Baba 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 bak
Beş dakika sonra gidelim.
Aynen.
artistlik yapıyor o da.
Ah.
Bak ha, bunlar soldan çıkanlar muhtemelen.
Ha, aynen.
Bitirdi, sağ yaptı. O tarafa doğru gidiyor. Yani bugün şu sınavı verin de artık bir heyecanınız heyecanınız bitsin.
Artık düşünmek istemiyorum ya.
Aynen gerçekten.
Gerçekten düşünmekten sıkıldım yani.
<laughs> Ama yaparsınız ya, yapacağınız bir şey yok.
Yaparız ya.
Sinyalleri unutmayacaksın. Parkta filan hata yapmayacaksın. Yaparsan nasıl toplaman gerektiğini biliyorsun.
Evet biliyorum.
Bir de istop ettirmememiz.
Kocam öğretti.
He karım benim. Hı?
Bir de istop ettirmememiz lazım.
Ya bir zahmet istop ettirme.
Yani kavrama noktasını iyi ayarlamak lazım.
Bir daha göster elini, ne yapıyorsun?
<laughs> Kavrama noktası.
<laughs>
Elimle göster. <laughs>
Hayır zaten arabada yokuş kalkış desteği yok mu?
Var. Araba gidiyor. Çok güzel. Ama birazcık o ve debriyajdan ayağına birazcık çekerken biraz da gaz verirsen çok daha iyi olur.
Yani.
Söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Yarışmacılara başarılar diliyorum.
<laughs> İnşallah herkes geçer de kalan olmaz ya.
İnşallah. Yoksa burada ağlayan falan görebiliriz. <laughs>
<laughs> Yani ya da Adem görebiliriz ya da ben ağlayabilirim de olabilir. <laughs>
Nerede bizim araç ya?
Sizin araç sol tarafta L yapıyor.
L yapıyorum.
İyi ki nazar. Bu mesela sarı çizgiye gelmemek için L Park'ta
L yap.
Hı.
e, baktık mesela çok yakınız ya. O zaman direksiyonu düzleyip biraz geri mi geliyorduk?
Evet.
Yoksa ta ha, tam sol, tamam.
Düzleme, tam sol yap ki biraz kurtar onu oradan. Düzlersen olduğu gibi geriye gider. Tam sol yaparsan arabanın arkasını biraz daha sola doğru yanaştırır gibi yaparsın yani.
Tamam. Tam sol.
Oradan kurtarmaya gidersin.
Evet.
Aynen.
Bu sefer o arayı açıyorsun biraz.
Aynen tamam. Tam sol yapacağım. Biraz toplayacağım. Biraz geleceğim sol.
Aynen.
Tam sonra yine tekrardan
Aynadan tekrar gör,
Bu arada
sağ yapıp geleceğim.
kestir.
istediğimiz kadar o hamle yapabiliyoruz. Sadece öne gidemiyormuşuz.
Hmm,
Yoksa orada hamle yapabilirsin.
Bak bir de şöyle bir şey de yapabilirsin.
tamam.
Tam sağ yapmaya da bilirsin. Atıyorum tam sağ yaptığında değecek ama biraz sağlı gidersen kurtaracak gibi ise biraz sağa çevirir gidersin.
Hı hı.
Ondan sonra tam sağıyla arabanın arkasını toplarsın.
Tamam. Şeyden sonra diyorsun değil mi? Mesela işte baktım sarı çizgiye değecek.
Evet.
Ee, biraz sol yaptım.
Aynen. Bak.
Geri geldim.
Aha,
Daha sonra tekrar ama tam sağ yapmıyorum bu sefer.
aynen.
Biraz daha sadece sağ yapıyorum.
Ya biraz sağ yap veyahut da işte tam sol
Aynen.
O sarı çizgiyi takip ederek
yap.
Aynen aynen.
ilerlemek lazım.
Evet, ona göre işte hani mesela aşkım sen diyorsun ya sen hani akışta yapıyorsun mesela durmadan yapıyorsun diye.
Doğru.
Onun için zaten bakıyoruz nasıl olacak ona göre yapıyoruz.
Evet.
Çünkü her yerde park ederken böyle dubalar çizgiler olmayacak.
Ben oraya gitmek istedim ha.
Biz yani şu kısma geçemiyoruz galiba. Gidemiyor muyuz?
Gidemiyoruz mu?
<laughs> Ben biliyorum ki kimse
Kim ne bilecek?
Ama bak var, bak orada insanlar.
Kim ne bilecek?
Aynen.
<laughs> Ben mesela tam şu karşıya tam yolun ortasına muhtemelen sandalyemi atacağım.
Yaptı galiba kız. Vallahi görmedim.
Bunu toplayacağım birazdan.
<laughs>
<laughs>
Ben şurada park etmeye çalışıyorum. Baktım sandalye atmış beni izliyor. <laughs> Senin yüzünden hatalı yaptım. Çok heyecan yaptım.
Zaten bak şuraya akşam saatlerden insanlar geliyor sandalye oturuyorlar yani. Onların da bir zevki galiba böyle izlemek.
Yani
Böyle bir zevk var.
Şu an bu arada ben de hoşuma gidiyor bunu izlemek.
<laughs>
daha burada dururuz ya sizin sınavınız bitsin de.
Ya geçsek var ya o akşam, akşama kadar.
Geçeyim ben akşama kadar durur tavsiye veririm burada.
<laughs> Aynen.
<laughs> O zaman diyor ki böyle yapmayacaksın.
Aynen. Aynen.
<laughs>
Bak çok temiz geliyor. Çok temiz yanaşacak oraya.
Bak sinyali verdi.
Hadi çık artık.
Bak şimdi verdi işte.
Gördün mü? Yarım saat geçmedi mi?
Ha?
Paralel parktan çıkalı yarım saat geçti bizim araba.
Doğru.
Sinyal istediğinde verebilirsin ya, sıkıntı yok.
Bak o da kadının olduğu yerde verdi.
Şurada vereceğim işte.
Verebilirsin, verebilirsin.
Aynen verirsin yani. Bak bu adam yaptı galiba gidiyor.
Hadi saat on buçuk oldu. Siz yavaştan gidin. Şimdi Gamze'yi takip ettim iPhone'umu bul özelliğinden. Ve o şu anda geldi mi? Aynen. Şu anda karşıda hemen bir arabada. Benim de çok göstermek istemiyorum beni görüp de heyecan yapmasın diye. Ee, ve şu an kimse yok. Karşıdan geliyor. Önü de boş. Hemen çekeyim onu. Hadi inşallah geçer. Yani muhtemelen o şu anda buraya bakmadığı için beni hiç görmeyecektir. Bakalım parkı nasıl yapacak. Yalnız Emre'yi göremedim. Ya onun konumu çalışmıyor. Evet. Ya bir tane komisyon içeride bir şeyler söylüyor. Tamam, çok güzel geldin. Şimdi arkadaki mavi dubayı görünce direksiyonu düzeltip geriye doğru yanaşıp, evet gel geriye. Hiçbir dubaya çarpmayıp, hiçbir şey yapmayıp, şu diğer arabadan göremeyeceğiz. Çok yanaşmak da istemiyorum. Biraz daha gel aşkım geriye doğru. Şu an geriye gelebilirsin bence. Tekerin mavi çizgiye değmesi gerekiyor. Şu an emin olmaya çalışıyor benim anladığım kadarıyla.
Komisyonla konuşuyor. Bir şeyler diyor komisyon da. Ne konuşuyorlar acaba? Hiç de sevmez Gamze ona karışsınlar. Ya normalde çok iyi yapıyordum bunu ya. Muhtemelen Gamze'ye bir şeyler söylediler, karıştılar. Çünkü komisyonla konuşuyordu. Konuşmasalar yapardı. Ve indirdiler. Yapma karıcığım, yapma karıcığım. Yapma karıcığım. Hı. Derken Emre Şahin de önümde durmuş. Bakalım Emre geçebilecek mi? İnşallah Emre geçer. Hadi bakalım, en azından Emre geçsin de bugün bir fileyle kapatalım. Evet, Emre çok iyi. Tam sağ. Geliyorsun. Bu arada Gamze'nin parkur kusursuz yaptığına da eminim. Ya zaten kusursuz olmasa buraya kadar gelemezdi. Emre yine keskinden girdin. Hep keskinden giriyorsun. İnşallah sonuna kadar gidersin. Git gidebildiğin kadar. Abi bir öne bir geride gidebiliyorlar ya. Şöyle. Şey de biliyorum, yani geriye doğru geldikten sonra bir öne bir geriye hakları daha oluyor. Ve Emre Şahin yaptı. Gamze nerede? Onu bir yandan arıyor gözlerim de göremiyorum. Evet, bitti. Şu an yüzlerden de anlaşılacağı üzere yani Gamze kaldı, Emre geçti. <laughs> Biz de kutlamaya geldik.
Evet, kaldım diye kutlama yapıyorum kendimce.
<laughs>
<laughs>
Niye kaldı?
Hep komisyon yüzünden. Gerçekten onun yüzünden. Bütün moralimi bozdu. Ya arabaya bindiğimden inene kadar söylendi adam.
Yani biraz kötü konuşmuş.
Gerçekten söylendi. Ve ben gayet de güzel araba kullanıyorum.
Ya ben de zaten biraz göstermiştim. Yolunda zaten sıkıntı yok da işte
Gerçekten hiçbir problem yaşamadım ama her defasında beni uyardı. Her defasında beni uyardı.
ha işte biraz şey bu. Komisyon biraz uyarınca Gamze hemen demoralize oluyor. Biraz o var.
Uyarmadı ya, söylendi.
Bir de mesela sinyal vermiş ama koldan dolayı atmış. Komisyon sinyal vermedim demiş.
Verdim diyorum, inandıramadım.
Yani
Çok saçma sapan bir adam. Ama şikayet edeceğim onu. <laughs> Edeceğim yani.
senin nasıl?
E, Emre'nin
Ben çok kasıldım. <laughs> Ama aldık sonunda.
<laughs>
<laughs>
Emre'nin ehliyetini kutluyoruz şu an.
Aynen.
<laughs>
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.